Ortaokul gezegenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Berkay Yayıncılığa ait olan yeni nesil soruların nirvanası dedikleri birinci dönem tüm dersler soru bankasından farklı zorluklarda olan 7 tane sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sizler de hazırsanız lütfen yanınıza defterinizi, kaleminizi alın ve fazla vakit kaybetmeden birinci soruyla sorularınızı çözmeye başlayalım. Bu sorumuz diğerlerine nispeten biraz daha kolay. İlk sorumuz en azından zorlanmayın diye kolay soruyla başlayacağız. Hadi bakalım birinci sorumuzda ne varmış? Evet, bu sorumuzda önce ne yapıyoruz? Soru kökünü bir okuyoruz. What is the correct order of the dialogue? Correct dediğimiz correct order doğru sıralaması. Yani bu maddeleri bir diyalog oluşturacak şekilde doğru bir sıralamaya koymamız gerekiyor. Önce bir cümlelere bakalım. Birinci cümlemizde Yes, I would like to speak to Henry. Yes, I would like to speak to Henry. Hemen bakalım şuradan. I would like to istiyorum. Speak to Henry. Henry ile konuşmak, yani Henry ile konuşmak istiyorum lütfen. İkinci maddede Hi, merhaba. Flower Restaurant. Flower Restaurant'ı diyor. May I help you? Yardımcı olabilir miyim? Üçüncü cümlemiz No thanks. I will call him later. Onu daha sonra ararım. Buradaki I will her zaman arayacağım diye çevrilmez. Ararım, yaparım şeklinde de Türkçe'ye çevirebiliriz. Dördüncü maddemiz I'm sorry, but he isn't available right now. Üzgünüm ama o şu anda burada yok, mevcut değil, müsait değil anlamında kullanılıyor. Available var, mevcut, müsait anlamında kullanılabiliyor. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz? Leave a message, mesaj bırakmak. Bunu da not alın arkadaşlar, bu da önemli kelimelerden. Şimdi bir diyaloğu sıraya koyarken bir diyalog ne ile başlamaz, ne ile başlayabilir? Önce buna dikkat edeceğiz. Şimdi bir diyalog yes ya da no ile başlayabilir mi? Hiçbir soru yokken birine evet ya da hayır diyebilir misiniz? Tabii ki diyemezsiniz. O yüzden elerken en azından yes ve no ile başlayan cümlelerin ilk sırada olmayacağını zaten bilmeniz gerekiyor. Peki genelde diyaloğa nasıl başlanır? Nasıl başlanır arkadaşlar? Hemen sağ tarafa bakıyoruz. Hi, Flower Restaurant. Flower Restaurant, yardımcı olabilir miyim? Bundan sonra hangisi gelebilir sizce?
Tabii ki yes. I'd like to speak to Henry, please. Henry ile görüşmek, konuşmak istiyorum lütfen. Peki daha sonra ne olacak? I'm sorry, but he isn't available right now. Ya kusura bakmayın, üzgünüm ama şu anda burada yok. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz diye soruyor. Ve sonuncusu ise no thanks, I'll call him later. Onu daha sonra ararım, teşekkürler diyor. Şimdi bu sıralamaya uygun olan şıkkımız hangisi? Tabii ki 2, 1, 4, 3 olan A şıkkımız birinci sorunun doğru cevabı. İkinci sorumuz bir görselle yan tarafta bir kek tarifi için gerekli olan malzemelerin listesi olan bir soru. Ne yapacağız? Listede olup resimlerde olmayan şıkkı, malzemeyi bulmaya çalışacağız. Önce tabii ki şuraya bir bakalım hemen soru köküne. Which of the following is not in chocolate cake? Hangisi aşağıdakilerden hangisi çikolatalı kekte yoktur, bulunmaz diyeceğiz. Biz madde madde gidelim. 400 gram flour, 400 gram un var mı? Evet, B şıkkında gördüğümüz gibi unumuz var. Diğeri 250 gram sugar, 250 gram şekerimiz var mı? Evet, C şıkkında o da var. 200 gram butter, 200 gram tereyağımız malzemede var. Burada resimlerde yok. Daha sonra 2 eggs, 2 tane yumurta var mı resimlerde? Evet var. Aslında doğru cevabı da bulduk zaten ama devam edelim. 200 gram chocolate, 200 gram çikolata. Malzeme de var, burada yok. 250 milliliter milk, 250 mililitre süt. A packet of baking powder, bir pakette kabartma tozu. Şimdi baktığımız zaman zaten buradaki malzemelerden 3 tanesi var. Sadece hangisi yok burada? Olive oil, yani zeytinyağı ya da herhangi bir sıvı yağ da diyebiliriz. Bu yok. O yüzden doğru cevabımız hangisi? D şıkkı. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü ve dördüncü sorumuz bir davetiye ile ilgili olacak. Bu davetiyeyi okuyacağız. Nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakacağız. Daha sonra iki tane soruyu birlikte çözeceğiz. Bakalım davetiyemiz ne ile ilgiliymiş. Gördüğümüz üzere burada 3 tane kız var. Ne yapacaklarmış? Sanırım bir pijama partisi. A slumber party. Wear your pajamas. Study and have fun. Pijamalarını giy, ders çalış ve eğlen diyorlar.
Hemen yandaki sorulara bakalım. True, false demek ki parçaya göre davetiye, daha doğrusu davet kartına göre doğru olanı ve yanlış olanı bulacağız. Tek tek bütün şıkları karşılaştırarak bunlara bakacağız. Önce davetiyeyi dikkatli bir şekilde okuyalım bakalım. A slumber party. Wear your pajamas, study and have fun. I'm organizing a slumber party for the exam week of our class. Diyor ki sınıfımızın hani sınav haftası için diyor bir pijama partisi organize ediyorum. Bu arada okurken kesinlikle bakın önemli ifadelerin altını çizin. Çünkü sorulara geçtiğiniz zaman hangi bilgiyi aradığınızı çok kolay bulabileceksiniz eğer bu yöntemi izlerseniz. Devam edelim. It will be very exciting and helpful for our exams. Çok hani heyecan verici, eğlendirici de diyebiliriz. Helpful burada hani yardımsever olarak genelde öğrendik ama faydalı, faydası dokunan, çok verimli olacak diyor. Ne için? For our exams, sınavlarımız için. Çünkü we can study for our exams at home. Evde sınavlara çalışabileceğiz. Each exam is so important for us. Her sınav diyor bizim için çok önemli. Because we are in the 8th grade. Çünkü biz 8. sınıfız and we will graduate this year. Bu yıl mezun olacağız. Graduate, mezun olmak. Önemli yerleri tekrar renklendirelim. Devam edelim. Plan is that. Plan şu diyor. In each lesson, her derste the best of us, en iyilerimiz is going to teach subjects, yani dersleri, konuları anlatacak, öğretecek. So, böylece we will learn every lesson in a funny way. Eğlenceli bir şekilde her dersi öğreneceğiz diyor bizde. After studying our lessons, derslerimizi çalıştıktan sonra ise ne yapacağız? We are going to sleep together in my house. Yani evde birlikte uyuyacağız, vakit geçireceğiz. Son olarak ne diyor bakalım alt tarafta? Join me. Bana katılın. For more information. Daha fazla bilgi için Lily Spears, kızın ismi bu. 8th grade student from 8A, 8A sınıfından 8. sınıf öğrencisi. Lily's House. Bakın yeri de söylüyor. Bu arada önemli yerleri tekrar renklendirelim. Siz de okurken bu şekilde altını çizin.
From Sunday, November the 16th to Thursday, November the 20th. 16 Kasım'dan 20 Kasım'a kadar. PS dediği genelde mektupların böyle kartların altına not olarak düşülen şey PS. Postscriptum önemli değil o kadar da yine de bilin. Party is going to start at 8 p.m. Bakın akşam 8'de başlayacak. Pazar akşamı. And finish on Friday morning ve Cuma sabahı ise bitecekmiş. Şimdi sorulara bakalım. Evet, iki tane sorumuz var. Birinci soru. Which option is true according to the invitation card? Bu davetiye kartına göre hangisi doğrudur? Buna bakalım. Önce bir A şıkkına bakalım. You can get more information from Lily's family. Lily'nin ailesinden diyor daha fazla bilgi alabilirsin. Get more information, get information, bilgi almak, elde etmek. Doğru mu bu? Bakalım. For more information, daha fazla bilgi için kime danış diyor? Lily's family diyor mu? Demiyor. Lily's peers, yani kendisine danışın diyor. O zaman bu doğru mu? Değil. Bunu eliyoruz. B şıkkına bakalım. Students want to join this party for Lily's new house. Öğrenciler katılmak istiyorlar bu partiye. Niçin? Lily'nin yeni evi için. Peki ikinci de Lily'nin yeni eviyle ilgili herhangi bir şey var mı parçada? Hayır, derste sınavla alakalı şeyler var. Zaten bunu direkt eleyebiliyoruz değil mi? Gelelim C şıkkına. Bu döne döne geldi. There will be a slumber party for 5 nights. 5 gecelik bir pijama partisi olacak. At Lily's house. Lily'nin evinde. Zaten Lily'nin evi demiştik burada. Burada pazar akşamı başlayıp cuma sabahı bittiği için 5 gece orada kalacaklar. Yani aslında doğru cevabımız bulmuş olduk. Yine de ne yapıyoruz? D şıkkına bakıyoruz her zaman emin olmak için. This slumber party will help students learn how to sleep. Nasıl uyuyacaklarını öğrenecekler. Hayır. Tamam, ödev bittikten sonra uyuyacaklar ama böyle onu öğrenmeyecekler. Bunu da eliyoruz. Doğru şıkkımız hangisi? C şıkkı. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Which option is false according to the invitation card? Davet kartına göre hangi seçenek yanlıştır diyor. Bunu bulmaya çalışacağız. Bakalım hangisi? A şıkkıyla başlayalım. They are going to teach lessons themselves for a week. Ders öğretecekler kendi kendilerine bir hafta boyunca. Buradaki 5 gün diyebiliriz. Bir hafta dediği bu hafta içi günleri kastediyor. Bakalım.
The best of us is going to teach subjects. En iyilerimiz ders öğretecek diyor. Bu doğru. Biz ne arıyorduk? Yanlışı arıyorduk. Bunu elemiyoruz. B şıkkına bakalım. Lily has got an idea for studying lesson in a funny way. Lily'nin bir fikri var ders çalışmak için. Nasıl? Eğlenceli bir şekilde. Doğru mu? Evet, doğru. C şıkkı ne diyormuş? The party will start in Lily's house. Lily'nin evinde başlayacak. Ne zaman başlayacak? Pazar sabahı. Pazar akşamı pardon. Burada doğru. Yanlış olana bakalım. Yani D şıkkı. The best of them. Onların en iyileri in a lesson, yani bir dersteki en iyi olanları will sleep at Lily's house. Lily'nin evinde uyuyacaklar. But the others won't. Ama diğerleri uyumayacak. Böyle bir açıklama var mı? Hayır, yok. O zaman yanlış olan şıkkımız B şıkkı. Evet, 5 ve 6. sorularımıza bakalım. Bu sorulara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü eminim ki bu sınavda karşınıza çıkacak olan bir soru tarzı. Hadi bakalım. Evet, soruya baktığımızda hemen sol tarafta bir pie chart, yani bir grafiğimiz var. Grafik ne ile ilgili? Boys Communication Choices, erkeklerin, yani genç erkeklerin iletişim tercihleri, seçimleri. Onunla ilgili bir anket yapılmış. İki tane sorumuz var burada. Which option is true? Hangi seçenek doğrudur? Diğeri ise boys have different communication ways. Farklı iletişim yolları vardır diyor arkadaşlarıyla ama ne var ki bu da genel bir anlamamızı gerektiren soru tarzı. Yukarıdaki açıklamada zaten diyor anket sonuçlarına göre soruları cevaplandırın. Biz de ne yapalım? Hemen sorulara geçelim. Ama geçmeden önce şu kısmı çok dikkatli incelememiz lazım. Çünkü sınavda böyle bir şey karşınıza gelecek ve sizlerin bu konuda çok dikkatli olmanız gerekmekte. Bu tarz anketleri yorumlarken genelde şıklarda direkt %52'si şunu yapmıştır, %23'ü bunu yapmıştır şeklinde sizin karşınıza bir ifade çıkmayacaktır. Nasıl çıkacaktır? İşte yarısından fazla, yarısından az, çeyreğinden fazla, neredeyse çeyreğe kadar, neredeyse yarısı kadar, yarısından birazcık fazla, %80'inden daha az gibi ifadelerle sizin karşınıza çıkacaktır seçenekler. O yüzden lütfen bu ifadeleri öğrenmeye çalışın ve yazarak çalışın arkadaşlar. Bakın diyorum, muhakkak buna benzer bir soru karşınıza çıkacak. Bunu buraya yazın.
Şimdi grafik yorumlarken neye dikkat edeceğiz? Mesela burada ne var? %52'si diyor. %52'si derken burada dedim ya, şıklarda direkt karşınıza çıkmayacak zaten. Nasıl çıkacak? More than half. More than half dediğimiz şey yarıdan daha fazla. Yarıdan daha fazla mı? Evet, fazla. Ne kadar fazla olduğu önemli değil. Yarıdan fazla mı? Fazla. Ya da more than 50%. Peki %50'den daha fazla diyor. Bu da %50'den daha fazla. Evet, direkt %52'si dememiş. Yine buna benzer bir ifade kullanmış. Diğer dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken bir ifade. İkisini sadece inceleyeceğim bu soruda. %23'ü mesela. Şimdi bu %23'ü derken %25, bu arada 25 yüzün neyidir? Çeyreğidir, değil mi? Yani quarter. Şimdi neredeyse çeyreği kadar diyebilir. Bakın, nearly a quarter. Yani 100 kişinin 23'ü demek hemen hemen çeyreği kadar olarak yorumlanabilir. More than 20%, %20'den daha fazla diye de söylenebilir, ifade edilebilir. Ya da %25'ten daha az diye de söylenebilir. Yani sizin bu ifadeleri kesinlikle bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Less than daha az, more than daha fazla, nearly a quarter neredeyse çeyrek yani %25, nearly half of them deseydi neredeyse yarısı kadar gibi bir anlama sahip olacaktı. Bunlara lütfen not alın. Şimdi bunlara baktıktan sonra inceliyoruz. %52'si ne yapıyormuş? Send text messages. Yazılı mesaj gönderiyor. %23'ü bunların telefonla görüşüyormuş. %15'i use video chats, video chat'i kullanıyor. %10'u ise talk face to face, yüz yüze görüşüyorlar. Yine altta bir not var. Ages of the boys, bu çocukların, gençlerin yaşları 13 ile 17 yaşları arasındaymış. Şimdi şıklarla yandaki verilen bilgileri karşılaştırarak doğru seçeneği bulmaya çalışalım. Ne arıyorduk biz burada? It's the survey results of boys' communication ways with their friends. Arkadaşlar iletişim yolları, doğru olanı bulmaya çalışıyoruz biz bu sonuçlara göre. Bakalım. A şıkkında boys prefer text messages. Prefer tercih etmek. Yazılı mesajları tercih ediyor. En az. Yani tercih ettikleri şey yazılı mesajlar. Because they rarely use smartphones. Nadiren akıllı telefonlar kullanıyorlar. Doğru mu bu? Bakacağız. İkincisi B şıkkı, making a phone call, bir telefon görüşmesi yapmak is more popular, daha popülerdir than using video chats. Video chatlerden daha popüler among boys. Erkekler arasında, gençler arasında daha popüler diyor. Bu mu daha popüler? Bakacağız. 23%, 23, yani %23'ü bu çocukların, gençlerin video chat'i kullanıyorlar. With their mobile phones outside.
Cep telefonlarıyla video chat'i kullanıyorlarmış dışarıda %23'ü. Son şıkkımız ise most of boys. Bunların çoğu, like çoğu derken yani büyük ihtimal %50'den fazlasıdır herhalde. Face to face communication. Yüz yüze iletişimi tercih ediyorlar çünkü they feel so cool. Çok havalı hissediyorlar kendilerini by doing this. Böyle yaparak. Acaba? Şimdi A'ya baktığımız zaman bu gençler yazılı mesajları en az tercih ettikleri yazılı mesajlar. Doğru mu? Hayır, aksine neredeyse en fazla tercih ettikleri. Biz burada doğruyu arıyorduk. A gitti. B. Telefon görüşmesi yapmak daha popüler diyor video chatlerden. Hemen bakıyoruz. %23'ü make phone call, video chat %15'i. Demek ki aslında doğru cevabımız bu değil mi? Ama ne yapıyoruz? Diğer şıklara bakıyoruz. 23'ü, %23'ü of boys use video chats kullanıyorlar with their mobile phones. Doğru mu? Hayır. %15'i kullanıyor bunu. D şıkkı, gençlerin çoğu yüz yüze iletişimi tercih ediyorlar. Çoğu değil, aksine neredeyse en az yüzdelik dilimi olan %10'u tercih ediyor. Bu nedenle bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Çünkü telefonla arama yapmak hangisinden daha popülerdi? Video chat'ten daha popüler gördüğünüz gibi. Doğru cevabımız bu nedenle B şıkkı. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Hemen yan tarafa anket yorumlarını getirmemiz lazım. Şık şık karşılaştırarak gidelim. Ne diyor burada? Boys have different communication ways. Yani bu erkeklerin, genç erkeklerin farklı iletişim yolları vardır arkadaşlarıyla. Ama ne var ki demiş burada bu genel yorumlama ile ilgili bir cümle gelecek. Hangisinin uygun olduğunu bulmaya çalışacağız. A şıkkı demiş ki talking face to face, yüz yüze görüşmek, konuşmak is the most popular way. En popüler verdiğim bir yoldur demiş iletişimin. Bakıyoruz face to face %10. En popüler mi arkadaşlar? Bu arada alttaki yorumlara da koyalım. En popüler mi? Hayır, en azı aksine. B şıkkına bakalım. Nearly, neredeyse, hemen hemen, a quarter of them, çeyreği yani %25'i kastediyor demiştik. Send text messages, yazılı mesajlar gönderirler ailelerine iletişim kurmak için. Şimdi burada aileleri zaten yok. Arkadaşlarıyla bahsediyoruz. Artı zaten %50'si kadarı, 50'den fazlası daha doğrusu yazılı mesaj gönderiyor. Çeyreği değil. İki açıdan da eleyebiliriz. C şıkkı they use social networks, yani sosyal ağları kullanıyorlar diyor. Niçin?
Video chatler için arkadaşlar, video chat yapmak için sosyal ağ bakalım. C şıkkı. %15'i kullanıyormuş. Evet, doğru ama neye doğru? Video chat'i kullandıkları doğru. Social network, sosyal ağlarla ilgili bir bilgi var mı? Yok. O yüzden bunu da eleyebiliriz. Bakın, kendinize göre yorum katmıyorsunuz arkadaşlar. Ankete göre yorumluyorsunuz. O yüzden C şıkkını eledik. Gelelim D şıkkına. More than fazlası. 50%. Bak, more than 50% demek %50'den fazlası. Yani şunu kastediyor olabilir mi? Evet. Hangi yaşlar arasında peki? 13, 17. 13, 17. Neyi tercih ediyorlarmış? Sending text messages. Doğru mu? Doğru. O zaman doğru şıkkımız hangisi? D şıkkı. Evet, geldik son sorumuza. Bu basit bir soru seçtim sizin için. Hemen yapacağınızdan eminim. Bakalım ne varmış son sorumuzda. Ne varmış? Resim. Yukarıda kısa bir okuma. Yani text diyelim. Okuma parçası. Hemen biz de soru kökünü okuyalım. Which picture is suitable for Amanda? Burada bilmeniz gereken kesinlikle suitable kelimesi uygun demek. Hatta son Nisan ayında yayınlanan örnek sorularda da bunun eş anlamlısı olan kelime kullanıldı. Hangisiydi? Appropriate. Bunu da yazıyorsunuz, not alıyorsunuz. İkisi de uygun demek. Hangisi Amanda için uygun seçenektir, uygun görseldir? Hemen yukarıya okuyoruz. I like speaking face to face. Konuşmayı severim. Face to face, yüz yüze. With my friends and ve we often hang out. Ve her zaman, yani sıklıkla birlikte takılırız, vakit geçiririz diyor. Şıklara baktığımız zaman birlikte takılıp vakit geçirdikleri görsel hangisi? Yüz yüze iletişim olan hangisi? Yüz yüze tabii ki basit bir soru demiştik. D şıkkı doğru cevabımız. Buradaki kelimeleri not almayı unutmayın. Zorluk seviyesi farklı olan 7 tane soruyu sizle birlikte çözdük. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini de ara ara vurgulamaya çalıştım. Özellikle grafik sorularına çok dikkat edeceksiniz dedim. Bundan sonraki videolarımızda da aynı şekilde aralarda sizlere tavsiyelerde bulunarak soru çözümüne ya da konu anlatımına devam edeceğiz. Sizlerin de özel varsa isteği lütfen yorum kısmına bunları yazın. Şunu istiyoruz şeklinde belirtin. Biz de o konuda çalışmalarımızı gerçekleştirelim. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Yazdığınız kelimeleri tekrar ediyorsunuz. Hadi başarılar. Sonraki videoda görüşmek üzere gençler.